Herkese merhaba sevgili Bilim Ufkuna Yolculuk izleyicileri. Bugün matematiğin en estetik ve en gizemli sayılarından birini, altın oranı ve onun doğada, sanatta, mimaride ve hatta insan vücudunda bulunduğu iddia edilen izlerini keşfe çıkıyoruz. Ayçiçeğinin tohum diziliminden salyangoz kabuğunun spiraline, Partenon'un oranlarından Mona Lisa'nın kompozisyonuna kadar pek çok yerde karşımıza çıktığı söylenen bu özel oran gerçekten de evrensel bir güzellik ve uyum yasasının bir yansıması mı? Yoksa altın oran biraz da abartılan, her yerde bulunmaya çalışılan bir matematiksel merak konusu mu? Bu bölümde altın oranın ne olduğunu, nasıl hesaplandığını, Fibonacci dizisiyle olan ilginç bağlantısını ve bu oranın gerçekten de iddia edildiği kadar yaygın olup olmadığını bilimsel ve eleştirel bir bakış açısıyla inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Merakınız bizi yeni evrenlere taşımaya devam edecek. Altın oran, matematikte ve sanatta estetik bir uyum ve denge ölçütü olarak kabul edilen özel bir irrasyonel sayıdır. Genellikle Yunan alfabesindeki phi harfiyle gösterilir ve yaklaşık değeri bir virgül altı yüz on sekiz sıfır otuz üç doksan sekiz yetmiş dört şeklinde sonsuza kadar devam eder. Altın oranın en temel tanımı bir doğru parçasının ikiye bölünmesiyle ilgilidir. Eğer bir doğru parçasını öyle iki parçaya bölerseniz ki tüm parçanın uzunluğunun büyük parçaya oranı, büyük parçanın uzunluğunun küçük parçaya oranına eşit olursa işte bu oran altın orandır. Yani eğer tüm parçanın uzunluğu A, büyük parçanın uzunluğu B ve küçük parçanın uzunluğu C ise A bölü B eşittir B bölü C eşittir fi olur. Bu oran aynı zamanda bir altın dikdörtgenin kenar uzunlukları arasında da bulunur. Bir altın dikdörtgen, kenar uzunlukları altın orana sahip olan bir dikdörtgendir ve bu dikdörtgenden bir kare kesildiğinde geriye kalan dikdörtgenin de yine bir altın dikdörtgen olması gibi ilginç bir özelliğe sahiptir. Bu özellik altın spiralin çizilmesinde de kullanılır. Altın oran, estetik açıdan hoş ve dengeli kabul edilen oranlar yarattığına inanıldığı için yüzyıllardır sanatçılar, mimarlar ve tasarımcılar tarafından kullanıldığı iddia edilmiştir. Altın oran kavramının kökleri antik Yunan matematiğine kadar uzanır. Ünlü matematikçi Öklit, Elementler adlı eserinde bir doğru parçasının uç ve ortalama oranda bölünmesinden bahseder ki bu altın oranın geometrik tanımıdır. Öklit bu oranı kullanarak düzgün bir beşgenin ve bir ikosahedronun, yani yirmi yüzlü bir cismin inşasını da göstermiştir. Ancak antik Yunanlıların bu oranı estetik bir ideal olarak bilinçli bir şekilde kullandıklarına dair kesin kanıtlar sınırlıdır. Partenon gibi bazı antik yapıların oranlarında altın oranın bulunduğu iddia edilse de bu iddialar genellikle sonradan yapılan yorumlara ve ölçümlerdeki belirsizliklere dayanmaktadır. Rönesans döneminde İtalyan matematikçi Luca Pacioli, Leonardo da Vinci ile birlikte çalıştığı De Divina Proportione, yani İlahi Oran Üzerine adlı kitabında altın oranı detaylı bir şekilde incelemiş ve ona İlahi Oran adını vermiştir. Pacioli bu oranın Tanrı'nın evrendeki uyumunu yansıttığını düşünmüş ve onun sanatta ve mimaride kullanılması gerektiğini savunmuştur. Leonardo da Vinci'nin de bazı eserlerinde, örneğin Vitruvius Adamı veya Son Akşam Yemeği tablolarında altın oranı kullandığı iddia edilir. Ancak bu konuda da sanat tarihçileri arasında tam bir fikir birliği yoktur. Altın oran terimi ise on dokuzuncu yüzyılda Alman matematikçi Martin Ohm tarafından kullanılmaya başlanmış ve daha sonra Adolf Zeising gibi yazarlar tarafından popülerleştirilmiştir. Zeising, altın oranın doğada, sanatta, mimaride ve insan vücudunda evrensel bir estetik yasa olduğunu iddia etmiş ve bu fikri yaygınlaştırmıştır. Ancak Zeising'in iddialarının birçoğu abartılı veya bilimsel temeli zayıf bulunmuştur. Peki altın oran matematiksel olarak nasıl ifade edilir ve Fibonacci dizisiyle olan ilginç bağlantısı nedir? Altın oranın tanımından yola çıkarak, yani A bölü B eşittir B bölü C ve A eşittir B artı C ilişkilerinden fi sayısının karesi eşittir fi artı bir şeklinde bir denklem elde edilebilir. Bu ikinci dereceden denklemin pozitif çözümü tam olarak bir artı karekök beş bölü iki değerini verir ki bu da yaklaşık olarak bir virgül altı yüz on sekizdir. Altın oranın en ilginç özelliklerinden biri Fibonacci dizisiyle olan yakın ilişkisidir. Fibonacci dizisi her sayının kendinden önceki iki sayının toplamı olduğu bir sayı dizisidir. sıfır, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört şeklinde devam eder. Bu dizideki ardışık iki sayının birbirine oranı dizi ilerledikçe altın oranına yani fi sayısına giderek yaklaşır. Örneğin otuz dört bölü yirmi bir yaklaşık bir virgül altı yüz on dokuz, yirmi bir bölü on üç yaklaşık bir virgül altı yüz on beş gibi. Bu yakınsama Fibonacci dizisinin doğada görüldüğü iddia edilen birçok yapıda, örneğin ayçiçeği tohumlarının diziliminde, çam kozalaklarının pullarında, ananasın kabuğundaki desenlerde ve bazı salyangoz kabuklarının spirallerinde altın oranın da izlerinin bulunabileceği fikrini desteklemiştir. Bu doğal yapılardaki spiral düzenlemeler genellikle bitkinin büyüme noktalarındaki optimum paketlenme ve ışık alımı gibi verimlilik prensipleriyle açıklanır ve bu düzenlemeler sıklıkla Fibonacci sayılarıyla ve dolayısıyla altın oranla ilişkili açılarla, yani altın açı yaklaşık yüz otuz yedi buçuk derece ile karakterize edilir. Ancak doğadaki bu yapıların her zaman tam olarak altın oranı yansıttığı veya altın oranın bu yapılar için temel bir neden olduğu konusu bilimsel tartışmalara açıktır. Altın oranın doğada ve sanatta gerçekten de iddia edildiği kadar yaygın olup olmadığı ve eğer öyleyse bunun nedenleri bilim insanları ve sanat tarihçileri arasında uzun süredir devam eden bir tartışma konusudur. Doğada ayçiçeği başlarındaki tohumların saat yönünde ve saat yönünün tersine doğru oluşturduğu spiral sayılarının genellikle ardışık Fibonacci sayıları olduğu gözlemlenmiştir. Benzer şekilde çam kozalaklarındaki pulların veya ananasın kabuğundaki altıgenlerin oluşturduğu spiral sayılarının da Fibonacci sayılarına uyduğu görülür. Bu durum bu yapıların altın oranla ilişkili olduğunu düşündürür çünkü ardışık Fibonacci sayılarının oranı altın orana yakınsar. Bu tür filotaksi, yani yaprak veya çiçek dizilimi örüntülerinin bitkilerin tohumları veya yaprakları için en verimli paketlenmeyi ve güneş ışığına maksimum maruziyeti sağlayan matematiksel bir optimizasyonun sonucu olduğu düşünülmektedir. Altın açı, bu optimum düzenlemeyi sağlayan bir açı olarak ortaya çıkar. Bazı salyangoz kabuklarının, örneğin Nautilus kabuğunun logaritmik bir spiral şeklinde büyüdüğü ve bu spiralin oranlarının altın spirale benzediği iddia edilir. Ancak tüm salyangoz kabukları bu özelliği göstermez ve Nautilus kabuğunun spirali de tam olarak bir altın spiral değildir.
Ancak ona yakındır. İnsan vücudunda da altın oranın bulunduğu iddia edilmiştir. Örneğin boyun toplam boya oranı, kolun ön kola oranı veya yüzdeki bazı oranlar gibi. Ancak bu iddiaların çoğu seçici ölçümlere veya geniş toleranslara dayanır ve bilimsel olarak kesin bir şekilde kanıtlanmamıştır. İnsan vücudundaki oranlar büyük bir çeşitlilik gösterir ve tek bir ideal orana indirgenemez. Sanatta ve mimaride ise altın oranın bilinçli olarak kullanıldığına dair iddialar daha da tartışmalıdır. Antik Yunan'daki Parthenon Tapınağı'nın cephesinin bir altın dikdörtgen olduğu veya Mısır piramitlerinin oranlarında altın oranın bulunduğu sıkça dile getirilir. Ancak bu yapıların orijinal ölçümleri ve tasarımları hakkındaki bilgilerimiz sınırlıdır ve bu iddialar genellikle sonradan yapılan yorumlara ve farklı ölçüm yöntemlerine dayanır. Rönesans sanatçılarının, özellikle de Leonardo da Vinci'nin altın oranı bilinçli olarak kullandığına dair popüler bir inanış olsa da sanat tarihçileri bu konuda kesin kanıtlar bulmakta zorlanmaktadırlar. Leonardo'nun oranlar ve geometriyle ilgilendiği bilinmektedir. Ancak eserlerinde altın oranı sistematik olarak kullandığına dair doğrudan bir kanıt yoktur. Daha modern sanatta ve mimaride Le Corbusier gibi bazı sanatçılar ve mimarlar modulor adını verdikleri ve altın orana dayanan bir oran sistemi geliştirmiş ve bunu tasarımlarında kullanmışlardır. Ancak altın oranın estetik açıdan gerçekten de diğer oranlardan üstün olup olmadığı ve insanlar tarafından evrensel olarak daha güzel veya uyumlu olarak algılanıp algılanmadığı da tartışmalı bir konudur. Bazı psikolojik deneyler insanların altın orana sahip dikdörtgenleri diğerlerine tercih ettiğini öne sürse de bu bulgular her zaman tutarlı değildir ve kültürel faktörlerden etkilenebilir. Açık kalan en büyük sorulardan biri, altın oranın doğada ve sanatta gerçekten de temel bir düzenleyici ilke mi olduğu, yoksa bizim örüntü arama eğilimimiz ve bu özel orana olan hayranlığımız nedeniyle onu her yerde görmeye mi çalıştığımızdır? Altın oranın yaygınlığı ve önemi hakkındaki tartışmalar göz önüne alındığında bu oranın neden bu kadar ilgi çektiğini ve bazı durumlarda neden gerçekten de karşımıza çıkabileceğini anlamak önemlidir. Matematiksel açıdan altın oran birçok ilginç özelliğe sahiptir. Örneğin fi sayısının karesi kendisine bir eklenerek elde edilir. Yani fi kare eşittir fi artı bir. Ayrıca fi sayısının tersi, yani bir bölü fi kendisinden bir çıkarılarak elde edilir. Yani bir bölü fi eşittir fi Eksi bir. Bu da yaklaşık sıfır virgül altı yüz on sekizdir. Bu tür matematiksel ilişkiler altın oranı estetik açıdan dengeli ve kendini tekrar eden yapılarla ilişkilendirmeyi kolaylaştırır. Fibonacci dizisiyle olan yakın bağlantısı da doğadaki büyüme örüntülerinde neden altın oranla ilişkili yapılar görebileceğimizi açıklamaya yardımcı olur. Bitkilerde yaprakların, çiçeklerin veya tohumların dizilimi genellikle yeni çıkan kısımların eskileri en az gölgede bırakacak ve maksimum güneş ışığı alacak şekilde optimize edilmiştir. Bu tür optimum paketlenme sorunlarının çözümü sıklıkla altın açıya, yani yaklaşık yüz otuz yedi buçuk dereceye yol açar. Bu açı bir daireyi altın orana göre bölen açıdır ve bu açıyla yerleştirilen ardışık elemanlar spiral desenler oluşturarak boşlukları en verimli şekilde doldurur. Bu nedenle ayçiçeği tohumlarının veya çam kozalağı pullarının Fibonacci sayılarıyla ilişkili spiraller oluşturması, altın oranın doğada bir tür verimlilik prensibi olarak ortaya çıkabileceğini düşündürür. Ancak bu durum doğanın bilinçli olarak altın oranı hedeflediği anlamına gelmez. Daha ziyade belirli büyüme ve paketlenme kısıtlamaları altında altın oranla ilişkili matematiksel yapıların doğal olarak ortaya çıkabileceği anlamına gelir. Benzer şekilde bazı fiziksel sistemlerde, örneğin belirli kristal yapılarında veya kuantum mekaniğindeki bazı olgularda da altın oranla ilişkili desenlerin bulunduğu iddia edilmiştir. Ancak bu iddiaların da dikkatli bir şekilde incelenmesi gerekir. Altın oranı ve onun doğadaki ve sanattaki varlığını zihnimizde canlandırmak için bir bahçe ve bir mimar benzetmesi kullanabiliriz. Doğayı kendi içsel kurallarına göre büyüyen ve gelişen çeşitlilik dolu bir bahçeye benzetelim. Bu bahçede bazı bitkiler, örneğin ayçiçekleri veya çam ağaçları, tohumlarını veya pullarını en verimli şekilde paketlemek için belirli bir matematiksel düzen izlerler. Bu düzen tesadüfen Fibonacci sayılarıyla ve dolayısıyla altın oranla yakından ilişkili olan altın açıya yol açar. Yani bu bitkiler bilinçli olarak altın oranı kullanayım da güzel görüneyim demezler. Sadece hayatta kalmak ve çoğalmak için en verimli büyüme stratejisini izlerler. Ve bu strateji sonuç olarak altın oranla ilişkili desenler ortaya çıkarır. Şimdi bir de bu bahçeden ilham alan bir mimar düşünün.
Bu mimar bahçedeki bu doğal uyumu ve dengeyi fark eder ve bu oranları kendi tasarımlarında kullanmaya karar verir. Belki bir binanın cephesini altın dikdörtgene göre oranlar veya bir odanın boyutlarını altın orana göre ayarlar. Çünkü bu oranların estetik açıdan hoş ve dengeli olduğuna inanır. İşte bu mimar sanatta ve mimaride altın oranı bilinçli olarak kullanan bir sanatçıyı temsil eder. Ancak bahçedeki her bitki altın oranı izlemediği gibi her mimar da tasarımlarında altın oranı kullanmaz. Bazı mimarlar farklı oranları veya kendi sezgilerini tercih edebilirler. Ayrıca mimarın altın oranı kullandığını iddia etmesi her zaman binanın her detayının tam olarak altın orana uyduğu anlamına gelmez. Bazen bu sadece genel bir ilham veya bir yaklaşım olabilir. Bu benzetme altın oranın doğada bazen dolaylı bir sonuç olarak ortaya çıkabileceğini, sanatta ise bazen bilinçli bir tercih olabileceğini, ancak her iki durumda da onun varlığının her zaman kesin ve evrensel olmadığını anlamamıza yardımcı olabilir. Altın oran etrafındaki popüler inanışlara ve iddialara rağmen bilimsel ve akademik çevrelerde bu konuya daha eleştirel bir bakış açısı hakimdir. Birçok bilim insanı ve matematikçi, altın oranın doğada ve sanatta bulunduğu iddia edilen yerlerin birçoğunun ya tesadüfi olduğunu, ya seçici ölçümlere dayandığını ya da basitçe yanlış olduğunu savunur. Yanlış, örneğin insan vücudundaki veya yüzündeki altın oran iddiaları genellikle çok sayıda farklı ölçüm arasından altın orana uyanların seçilmesi ve diğerlerinin göz ardı edilmesiyle ortaya çıkar. İnsan vücudu büyük bir çeşitlilik gösterir ve tek bir ideal orana indirgenemez. Benzer şekilde Partenon veya Mısır piramitleri gibi tarihi yapıların altın oranı içerdiği iddiaları da orijinal planların ve ölçülerin belirsizliği, farklı yorumlama olasılıkları ve hatta bazen kasıtlı olarak altın orana uydurma çabaları nedeniyle şüpheyle karşılanmaktadır. Sanat eserlerinde altın oranın bilinçli olarak kullanıldığına dair kanıtlar da genellikle zayıftır. Birçok durumda sanatçıların altın oranı kullandığına dair iddialar sanatçının ölümünden çok sonra ortaya atılmış ve sanatçının kendi yazılarına veya eskizlerine dayanmamaktadır. Altın oranın estetik bir üstünlüğe sahip olduğu fikri de tartışmalıdır. İnsanların altın orana sahip dikdörtgenleri diğerlerine tercih ettiğini gösteren bazı psikolojik deneyler olsa da bu deneylerin sonuçları tutarlı değildir ve farklı kültürlerde veya farklı bireyler arasında tercihler değişebilir. Güzellik algısı son derece karmaşık ve öznel bir olgudur ve tek bir matematiksel orana indirgenemez.
Gelecekteki araştırmalar altın oranın gerçekten de belirli doğal süreçlerde veya insan algısında özel bir rolü olup olmadığını daha kesin bir şekilde belirlemeye çalışacaktır. Bu daha titiz ölçüm yöntemleri, daha kontrollü deneyler ve istatistiksel analizler gerektirecektir. Ayrıca altın oran etrafındaki mitlerin ve yanlış anlamaların bilimsel gerçeklerden ayrıştırılması da önemlidir. Altın oranın doğada ve sanatta bulunduğu iddiaları, insanlığın evrende düzen, uyum ve güzellik arayışının bir yansıması olarak görülebilir. Matematiksel bir sabitin ayçiçeğinden salyangoz kabuğuna, antik tapınaklardan Rönesans tablolarına kadar bu kadar farklı alanlarda ortaya çıkması fikri birçok insan için büyüleyici ve anlamlıdır. Bu, evrenin altında yatan gizli bir matematiksel düzen olduğu veya güzelliğin nesnel bir temeli olduğu fikrini destekler gibi görünebilir. Ancak bilimsel bir bakış açısıyla bu tür iddialara eleştirel yaklaşmak ve kanıtları dikkatle değerlendirmek önemlidir. Altın oranın bazı doğal büyüme örüntülerinde ortaya çıkması, onun evrensel bir tasarım ilkesi olduğu anlamına gelmeyebilir. Daha ziyade belirli fiziksel ve matematiksel kısıtlamalar altında ortaya çıkan bir sonuç olabilir. Sanatta ve mimaride ise altın oranın kullanımı bazen bilinçli bir estetik tercih, bazen bir tesadüf, bazen de sonradan yapılan bir yorum olabilir. Felsefi açıdan altın oran tartışması, matematik ve gerçeklik arasındaki ilişki, nesnel güzellik kavramı ve insanın doğada örüntü arama eğilimi gibi temel soruları gündeme getirir. Acaba matematik evreni tanımlayan temel bir dil midir? Yoksa sadece bizim evreni anlamak için geliştirdiğimiz bir araç mıdır? Güzellik, gözlemciden bağımsız olarak var olan bir özellik midir? Yoksa kültürel ve bireysel tercihlerimize mi bağlıdır? Bu tür soruların kesin yanıtları olmasa da altın oran etrafındaki tartışmalar bu sorular üzerine düşünmemiz için bir fırsat sunar. Peki altın oranın gizemini ve gerçekteki rolünü ne zaman tam olarak anlayabileceğiz? Bu muhtemelen sürekli devam eden bir araştırma ve tartışma konusu olacaktır. Kısa vadede, yani önümüzdeki birkaç yıl içinde doğadaki ve sanattaki altın oran iddialarını daha titiz yöntemlerle inceleyen yeni çalışmalar yayınlanmaya devam edecektir.
Bilgisayar destekli görüntü analizi ve istatistiksel modelleme gibi teknikler bu iddiaların geçerliliğini test etmede daha objektif araçlar sunabilir. Orta vadede, yani önümüzdeki on ila yirmi yıl içinde altın oranın insan algısı ve estetik tercihler üzerindeki etkisi hakkında daha fazla psikolojik ve nörobilimsel araştırma yapılabilir. Belki de beynimizin belirli oranları veya desenleri neden daha çekici bulduğuna dair sinirsel mekanizmalar daha iyi anlaşılabilir. Uzun vadede, yani yirmi yıl ve ötesinde altın oranın belirli fiziksel veya biyolojik sistemlerde neden ortaya çıktığına dair daha temel matematiksel ve teorik açıklamalar geliştirilebilir. Ancak altın oranın evrensel bir sır veya her şeyin anahtarı olduğu gibi abartılı iddiaların bilimsel bir temeli olmadığı giderek daha fazla kabul görecektir. Bunun yerine altın oran matematiğin ilginç ve güzel bir sayısı olarak belirli bağlamlarda ortaya çıkan ve bazen de estetik bir ilham kaynağı olabilen bir olgu olarak anlaşılmaya devam edecektir. Önemli olan bu tür kavramlara hayranlıkla yaklaşırken bilimsel şüpheciliği ve eleştirel düşünmeyi elden bırakmamaktır. Merakınız bilim ufkuna yolculukun evreni satır satır çözmesine güç veriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Okuyabildiklerime mutlaka dönüş yapıyorum. Beğeni düğmesine basmak, abone olmak ve bildirim zilini açmak yeni keşifleri birlikte takip etmemizi sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merakınızı daima yüksek tutun.